Müezzacığım, saat 10 olmuş. Uyandın mı? Kalkalım mı? Ha? Saat 5'te kalktık değil mi? Saat 5'te Müezza mama yedi. Çiş yaptı. Koşup oynadı. Sonra geri yattık. Hı? Böyle evde olmak güzelmiş. Kuzum. Müezza böyle benimle yatar değil mi? Böyle benimle yatar. Yatağın bu tarafı Müezza'nın olur. Tatlışım benim. Tatlış oğlum benim. Kuşum benim. Cici kuşum benim, cici kuşum. Tombik oğlum benim. Minnoşum benim. Ne oldu? Niye suratsızsın gene sabah sabah? Uyanmak istemiyorsun. İyi, uyu o zaman hadi. Tamam, kalkmayalım, hadi uyu. Hadi biraz daha uyu. Aferin benim oğluma. Tamam, uyu hadi biraz daha. Uyu hadi. Kapa gözlerini. Kapa oğlum gözlerini. Söz dinler benim oğlum. Bebişim benim. Hadi biraz daha uyuyalım hadi.